Targon, dünyanın başka hiçbir yerinde görülmeyen haşmetli dağların arasında göklere yükselen güneşli kayalarıyla Runeterra'nın en heybetli dağıdır. Medeniyetten çok uzakta, her anlamda ücra olan Targon Dağı'na emelinde en kararlı olanlar dışında kimsenin ulaşması mümkün değildir. Gökyüzünden inen, alevlere bürünmüş, inanılmaz güçlerle donatılmış savaşçıların canavarlarla mücadelelerini anlatan destanlardan, ilahi gök meskenlerin düşüp dağın kayalarını oluşturduğuna dair fantastik hikayelere kadar çeşit çeşit efsaneye konu olmuştur Targon Dağı. Kimi efsane dağın uyuyan kadim bir dev olduğunu iddia etmeye kadar gitmiştir. Efsaneleşmiş her mekan gibi Targon Dağı da hayalperestlerin, divanelerin ve serüven peşinde koşanların umut ışığına dönüşmüştür. Zorlu yolculukların ardından hayatta kalıp bu devasa dağın yakınlarına gelmeyi başaranlar eteklerine dağılmış göçebe kabilelerin kamplarına gezginler olarak katılmayı hak ederler. Bu bölgede gezginler Rakkor gibi binlerce yıldır bu sert iklimli, merhametsiz diyarlarda hayatta kalmayı öğrenmiş kabilelerle tanışırlar. Buranın halkı bu heybetle sarmallaşan devasa yapıların gölgesinde yaşamanın gizemli güçlerin bir çağrısı olduğu inancında birleşir. Bu yapıların kökeni ve amacı hala gizemini koruyor. Ölümlülerin bu yapıyı oluşturan zekayı algılaması bir yana böyle bir amacın varlığından bile emin olması imkansızdır. Dağın çevresinde birçok inanç kök salmıştır. Ancak her biri güneşe tapınan ve öğretileri bölgenin her köşesinde egemen olan Solari'nin himayesi altındadır. Yüce Solari mabedi dağın doğu yamacında durur. Buraya ulaşmak isteyenlerin derin kanyonları birbirine bağlayan sallantılı halat köprüleri geçmesi, canlı kayaların içine gömülmüş dolambaçlı merdivenlere tırmanması, dik uçurumlara kazınmış dev büstlerle bezeli cılız çıkıntılardan yürümesi gerekir. Bazı cesur kişiler dağın zirvesine tırmanmaya bile kalkışır. Kimisi bilgeliğin veya aydınlanmanın peşinde, kimisi şan, şeref uğruna, kimisi de kalplerine işlemiş olan zirveyi görme arzusuyla. Dağın bu işe kalkışanların büyük çoğunluğunu zirveye tırmanmaya layık görmeyeceğini bilseler de yamacında yaşayanlar bu cesur kişilerin arkasından tezahürat ederler. Targon Dağı'nın birini layık görmemesi demekse ölüm demektir. Bu dağın sarp yamaçları ve dik yokuşlarının zorlu koşulları tırmanmayı büsbütün zorlaştırır. Kayalıkların her köşesi tırmanmaya kalkışan ve başarısız olanların bükülmüş bedenleriyle doludur. Tırmanış neredeyse imkansızdır. Tırmanmaya niyet edenlerin kudreti, karakteri, kararlılığı ve metaneti için acılarla dolu bir imtihan gibidir. Bazı tırmanışlar haftalarca, hatta aylarca devam ederler. Bazıları ise yalnızca bir gün.
Çünkü dağ durağan değildir ve durmadan değişir. Birkaç gözü pek tırmanışçı zirveye ulaşmayı başarsa bile imtihan bitmez. Kimisi canla başla zirveye kadar tırmansa da karşılarında terk edilmiş harabeler ve insan algısının ötesinde oyuntulardan başka bir şey bulamaz. Bilinmeyen bir sebepten ötürü dağ bu tırmanışçılarda bir eksiklik görmüştür. Diğer birkaçı içinse durum farklıdır. Onlar zirveye vardıklarında parıldayan ışıklardan bir perde açılır ve ardında ihtişamlı manzaraları ve hayret verici akıl almaz görüntüsüyle efsanevi bir diyar vardır. Hedeflerine ulaşmış olmalarına rağmen çoğu tırmanışçı bu son imtihanı geçemez ve dehşet içerisinde bu insaniyetsiz diyara sırtlarını çevirirler. Devam etmeye gücü olanların çoğu hiç geri gelmez. Diğerleri ise ya birkaç dakika içinde geri dönerler ya da yıllar, hatta yüzyıllar sonra tekrar ortaya çıkarlar. Ancak kesin bir gerçek vardır ki geri dönenler tanınmayacak şekilde değişmiş olurlar. Targon Dağı'nın çevresindeki gökyüzü gök cisimleriyle ışıl ışıl parıldar. Güneş ve uyduların yanı sıra takım yıldızlar ve gezegenler görülür. Yıldızlar uğurlu olduğuna inanılan biçimlerde dizilir ve gökyüzünden alevli göktaşları akar. Dağın eteklerinde yaşayanların inancına göre bunlar çoktan yok olmuş, kadim ve insan aklının alamayacağı kadar muazzam semavi varlıkların suretleridir. Kimileri bu suretlerin layık gördükleri tırmanışçıların bedenlerini kullanarak yeryüzüne indiklerine inanırlar. Böyle bir olay öylesine nadirdir ki birçok kuşakta bir ortaya çıkan böyle kişiler hakkında inanılmaz hikayeler ve kahramanlık destanları yayılır. Runeterra'nın yeryüzünde aynı anda birden fazla suretin görülmesi çok daha nadir olduğundan yakın zamanda böyle bir durumun gerçek olduğuna dair ortaya çıkan rivayetler dağ çevresinde dehşet dalgalarının yayılmasına ve belirsizlik duygusuna neden oldu. Çünkü bu kadar çok sayıda kudretli varlığın savaşmasını gerektirecek olan tehdit ne olabilirdi ki?